Bu arkadaşlar seed koyduğumuz kova vardı yani böyle kahverengi renkteki. Ondan ortaya bir tane koyuyorsunuz ve arkadaşlar 4 bir kenara koyuyorsunuz.
Niye?
Yani 5 tane kova olacak. Bu sayede arkadaşlar sıfırdan hemen bir anda 5 tane çiftçi köyünüz oluyor. Ve daha sonrasında sayı artmıyor, haberiniz olsun.
O banka şirketini halleder.
Yani artabilir artmayabilir ama 5 tanesi garanti lazım. Zaten bize de önemli değil yani bu kadar olması bayağı bize yetecek. Buna önemli olan şey yatak sayısı ve çocukların sayısı bundan sonraki olay.
Yaparız ya.
Semih arkadaşlar hazine kağıdı bulmuş. Biz de onu almaya gidelim dedik. Birazcık baktık falan etrafa. Çünkü köylerden falan çok sıkıldık. Hem de yapacak iş bitmişti. Artık arkadaşlar köylerin üremesi lazımdı. Biz de dedik etrafta dolaşalım.
Miydi sadece? O ama yani şey yapıyoruz ya.
Chest'in arkadaşlar altın kılıç çıkardım. Büyülü.
Su altı yaşam alanı falan yapıyoruz.
Keskinlik 1 mi 2 mi ne varmış? Arkadaşlar vuruş hasarı 4.
Evet.
Oğlum demir balta bile 6 vuruyor lan. Yani bu abi altınların var gerçekten bir update görmesi lazım. Yani bu kadar kötü olmaması lazım abi altının ya. Yani şu an Türkiye'de arkadaşlar gram altının fiyatı bayağı bir pahalı yani.
Olur kanki şeyler oluyor ya. Taş yapıyor.
Anlamadığım şey şu arkadaşlar, altın oyunda çok fazla çıkıyor ve Ray'dan başka böyle efektif bir yanı yok. Ne yapılıyor oğlum bu altınlarla lan? Ben anlamadım yani. Hatta tam altın zırh yapılmıyor, kazma yapılmıyor falan ama ya bence bunlarla silahları güçlendirme gibisinden bir şey yapılması gerekebilir. Güzel olabilir yani.
Ya.
Abi şu oyuna var gerçekten bir silah güçlendirme sistemi gelmesi lazım. Hala getirmediler onu.
Abi ne?
Anca oyuna kese getiriyorlar nasıl satayım. Kese ne lan? Kesenize bereket arkadaşlar bu arada.